Dertmendim ya Resulallah, deva ol derdime. Destgir ol ya Habiballah, bu asi mücrime. Sen şefaat kânı varken yalvarayım ben kime? Ben Resul-i Kibriya'nın bülbülü nalanıyım. Mücrimim gerçi, cemali Mustafa hayranıyım. Serfiraz-ı enbiyasın, cümlenin sultanısın. İlmi zahir, ilmi batın, ilmi ledün sultanısın. Herkesin candan aziz canısın ve hem cananısın. Ben Resul-i Kibriya'nın bülbülü nalanıyım. Mücrimim gerçi, cemali Mustafa hayranıyım. Buyi vaslındır muattar eyleyen sümbülleri. Nur cemalinden eserdir bağı aşkın gülleri. Gül cemalindir Habibim mest eden bülbülleri. Ben Resul-i Kibriya'nın bülbülü nalanıyım. Mücrimim gerçi, cemali Mustafa hayranıyım. Canını canana kurban eyliyor pervaneler. Bezmi vaslın neşesinden gaş yolur mestaneler. Aşıkın gözyaşlarından doldu hep peymaneler. Ben Resul-i Kibriya'nın bülbülü nalanıyım. Mücrimim gerçi, cemali Mustafa hayranıyım. Ermek istersen o şahın himmetü imdadına, canu dilden aşık ol sen ismi zat evradına. Ses verir ulvi melekler ateşin feryadına. Ben Resul-i Kibriya'nın bülbülü nalanıyım. Mücrimim gerçi, cemali Mustafa hayranıyım.